6'ya bakalım. Bir okul kütüphanesi için 15 tane raf gelmiştir. Okulda kitaplar her rafta eşit sayıda kitap olacak şekilde raflara yerleştirilmiştir. Şimdi 15 tane raf var. Her rafa da x kitap yerleştirilsin. Her rafa. Toplamda 15x kitap olur. Birinci durum bu. Kütüphaneden 30 tane kitap öğrencilere ödünç verildikten sonra ne kadar kitap kaldı? 15x eksi 30. Okula 3 tane daha raf gelmiş. 18 raf oldu. Dolayısıyla son durumda kalan kitaplar 18 tane rafa yine eşit sayıda kitap olacak şekilde yerleştirildiğinde her öğrenci 15x eksi 30 bölü 18 kitap düşer. Evet. İlk durumda bir rafa yerleştirilen kitap sayısı x, son durumda bir rafa yerleştirilen kitap sayısından 20 fazlaymış. Denklemimizi kurduk. Şimdi x'i bulalım. 15x eksi 30 bölü 18 eşittir x eksi 20. 15x eksi 30 eşittir 18x eksi 360. Buradan 3x 330, x de 110 olur. Bize neyi soruyor? Başlangıçta okulda kaç tane kitap vardı? Yani 15x'i soruyor. Demek ki 15 ile 110'u çarparsam cevabımız 1650 olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli'dir.